Geceler erken bitmesin, uzun ve keyifli dakikalar sizin olsun diye sizlere harika bir set sunuyoruz. Türkiye'nin ilk ve tek herbalist doktoru Ömer Coşkun tarafından mucizevi bitki özlerinden formülize edilmiş Erektör Set, ereksiyon sorunu yaşayan erkek ve bayanlar için uyarıcı bir formül olarak üretildi.
Erektör krem. Sizler için son formülüm bu. Erektör krem hem erkeklere hem bayanlara. Ereksiyon eşittir sertleşme. Ereksiyon eşittir istek artması. Ereksiyon eşittir cinsel mutluluğun adresi. Erektör krem. Bu krem tek başına bir kadının ve erkeğin cinsel mutluluğu için yeterli.
Erektör Set, ilişkinin istediğiniz zaman sonuçlanmasına ve aldığınız zevkin artmasına yardımcı olur. Erektör Set ile ilk ilişkiden sonraki yaşanan isteksizlik ve sertleşme gibi sorunlarınızın önüne geçmeye yardımcı olur.
Şifalı bitkilerde üç ay kullandım, faydasını gördüm. Erken boşalmadan kurtuldum.
Bir ay sonra ben sertleşme faydasını gördüm. Çok memnun kaldım.
Şifalı bitkileri üç aydır kullanıyorum. Ben çok şeyde fayda gördüm. Sertleşme problemim ortadan kalktı.
Ömer Coşkun'dan aldığımız şifalı bitkileri bir ay kullandım. Faydasını gördüm. Normale döndüm. Sertleşme problemim geçti. İsteğim de biraz arttı.
Erektör Set ile keyifli dakikalarınızı uzatın. Doğadan gelen mucizeler ile erken boşalma probleminin ve ilk ilişkiden sonra yeniden tekrar ilişkiye girememe problemlerinize yardımcı olmak Erektör Set ile mümkün.
En önemli sorun cinsel birleşmede problem, birleşme olsa bile zevk alamama. İşte bunun için ben erektör ürettim.
Ürünümüz cinsel birleşmeden alınan hazzı ve cinsel organlardaki kan dolaşımını arttırmaya, erken boşalmayı geciktirmeye, ereksiyonu kuvvetlendirmeye, daha çok haz duymaya, kolay ve hızlıca ereksiyon olmaya yardımcıdır. Erektör Set, orgazm süresini uzatarak yaşanan cinsel birlikteliklerin daha uzun sürmesini ve cinsel ilişkiden alınan hazzın, duyulan zevkin daha yoğun yaşanmasını sağlar.
Bundan önceki dönemlerde e, cinsel problemler yaşıyordum. E, sertleşme problemi, işte erken boşalma. Bu ürünü bir arkadaşımın tavsiyesiyle denedim. Ama bu ürünü denedikten sonra böyle bir problem kalmadı. Şu anda sertleşme, e, erken boşalma gibi bir sıkıntım yok. Gerçekten harika bir ürün.
Önceden sertleşme ve erken boşalma sıkıntılarım vardı. Arkadaşımın tavsiyesiyle bu ürünü aldım. Ya şimdi gerçekten muhteşem bir ürün.
Vallahi mutluyum. Fena zevk alıyorum.
Stresli bir iş hayatım var. Bu da haliyle erken boşalma ve sertleşme sorununu beraberinde getiriyor. Bu durumdan eşim de ben de mutsuzuz. Televizyon izlerken bu ürünü gördüm ve sipariş ettim. Şu an erken boşalma ve sertleşme problemlerinden kurtuldum. Eşim de ben de gayet mutluyuz. Bence siz de denemelisiniz.
Setimizin içerisinde bulunan erektör krem penisin dış dokusuna lokal olarak masaj yöntemiyle uygulanır.
Erektör krem dıştan takviye. Yani penisin derisi. Bunu alıyor, emiyor, ta süngerimsi dokunun içlerine kadar gidiyor.
Doktor Ömer Coşkun tarafından formülize edilen erektör set hem erkekler hem de kadınlar için daha iyi bir cinsel hayat sunmaktadır. Erektör set erkeğin erken boşalma sorununu ve erken boşalmadan kaynaklanan stresi ortadan kaldırır ve partnerlerin yaşamakta oldukları cinsel birliktelikten tam anlamıyla zevk alınmasını sağlar.
Eşinizle birlikte mutlu olun. Sizler için ürettim Erektör krem. Hiçbir yan etkisi yok. Dıştan sürülmek suretiyle kullanılıyor.
Erektör set erkeğe orgazm olmadan önce gerektiği kadar bekleme süresini verir. Böylece erken boşalma süresi uzar ve hem kadın hem de erkek daha başlamadan biten, tadına varılmamış olan bir süreci kaçırmak yerine keyifli bir cinsel ilişki yaşarlar. Kişiden kişiye etki göstermesini istediğiniz süreye göre erektör krem ilişkiden on beş dakika önce penise sürülerek masaj yöntemiyle uygulanır. Bu harika ürüne sadece altmış beş T L'ye sahip olmak için hemen bizi arayın. Üstelik erektör kremin yanında bir kutu Spartaküs Formen sizlere maksimum enerji ve maksimum cinsel performans için ücretsiz gönderiliyor. Durun, daha bitmedi. Setimizin içerisinde bulunan harnup unu ve erkek özel formülü de sizlere ücretsiz ulaşıyor. Erkeklerin ihtiyacı olan vitamin ve mineralleri harnup unu sayesinde vücudunuza alarak daha doğal ve daha sağlıklı bir cinsel hayata sahip olabilirsiniz. Gizli kargo güvencesiyle paket içeriğini kargo yetkilisi dahil sizden başka kimse bilmez. Faturanızda ya da kredi kartı açıklamalarında kesinlikle ürün ismi yazmaz. Daha uzun ve daha keyifli geceler için hemen bizi arayın.